Ulan mektubu okuyunca gari Bahri'de kayış koptu. Bunun dünya başına yıkıldı yemin olsun.
Lan Sadıç sizden korkulu ha. Sen git Sedef'le Bahri'yi kardeş yap. <laughs> Lan şeytanın aklın gelmeyecek şey be.
Hep Süleyman'ın aklından çıktı Sadıç. Yoksa benim nereden aklıma gelecek böyle şeytanca şeyler?
Hep bu.
Hep.
Yalan konuşun be. Sen demedin mi lan? Bahri ile Sedef'i kardeş yapalım, Bahri kızı bırakır diye hemen beni attı suçu.
Hep bu.
Hep. Bu ne lan?
Vazo aldım Sadıç. Çok ucuzu buldum. Hiç pahalıyı bulmadım. Çok ucuzu bulunca alayım dedim. Bunu böyle ben sehpanın üzerine koyacağım da filmlerdeki gibi.
Senin evde sehpa var mı Emin?
Sehpayı alınca üstüne koyacağım Süleyman. Ucuza bulunca, kelepir bulunca alayım dedim de Sadıç.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Şimdi bana bakın. Bu akşam Mevlüt Kandili biliyorsunuz değil mi? Hepinizi camiye bekliyorum ona göre. Öyle lan.
Tüh ya. Emin bu akşam maç mı vardı gülüm?
Aynen. Emme ben maçı da izleyemeyeceğim Sadıç. Ben Emine ile misafirliğe gideceğim de.
Tüh. Bak sen ya. Akşama benim de radyoda yayınım mı ne varmış, Yılmaz abi çağırdı da.
<laughs> Şaka lan şaka. Öyle kilitlendi bak sinirden öyle kaldı. <laughs> Geleceğiz lan. Kandilli gelmeyeceğiz de camiye ne zaman geleceğiz?
Hiç.
Hiç.
Ah Fikri abi, bize 4 tane çay gönderiver. Feka, çaylar sendenmiş öyle diyorlar.
Ulan bedava mezar bulsanız gireceğiniz be. İyi getiriyorum hadi.
Fikri abi.
Heh.
Ya sen çaylar getirme. O 4 tane çayı bizim eski hesaptan düşüve. <laughs> İçmiş var saygare.
İsterseniz bir de borçlanayım he Süleyman? İsterseniz bir de borçlanayım.
Ya sen ne kızıyorsun Fikri abi kandil kandil? Ödeyeceğiz herhalde. Yakında elimize yüklü bir miktar para gelecek de. Gelecek. Gelecek de. Şu ağzın kırdığın altınlarını bozduramadık ki.
Nere bozduruyorsun Sadıç? Alem çakal olmuş vallahi. Şunu bak. Sarraf Ahmet'i bile oyunun içine katmışlar. Kimi güveneceğiz bilmiyorum ki.
Hayır benim anlamadığım bu tüccar Sami nasıl bozdurdu bu altınları o zaman?
Bana tüccar Sami deme adamın asabını sinirlendirme Emin. Zaten gider onu bulu böyle şeyler. Ağzın kıran bir küp altınımız var. Bozdururken bile garibanız be.
Buldum. Altınları bozdurmanın yolunu buldum arkadaş.
Neymiş lan?
Bu tüccar Sami. Sami. Altınları bozdurmadı mı zaten?
He. Bir küp altınımız var diyem de alsın hepsini elimizden değil mi?
Bir küp altınımız var demeyeceğiz herhalde İsmail. Önce bu tüccar Sami'ye bir tane yem bırakacağız. Bir tanecik altın. Sonra da çekilip bunun yemi yutmasını bekleyeceğiz. Bu o koca ağzıyla yemi yutup o bir tanecik altını bozdurmaya gidince de takılacağız bunun peşine. Bunu takip edeceğiz. Bu altını nereye bozdurursa biz de buraya bozduracağız.
Biz de oraya bozduracağız.
Bu kadar basit.
O kadar basit de. Bu tüccar Sami o kadar gerizekalı mı arkadaş? Ya altınlağın bizim olduğunu anlarsa?
Gülüm biz altını kendi ellerimizle mi götürüp vereceğiz? Biz o altını bir şekilde bulmasını sağlayacağız. Bu da zaten bizi kaynağa götürecek ki lan.
Bu ne lan böyle? Versene bunu camiye götüren be.
Olmaz. Sehpaya koyacağım ben ona.
Sen de sehpa var mı gülüm?
Senin
Oralar karıştırma Cemil, sen oralar karıştırma gülüm.
Ne oldu lan söyle. Söyle oğlum vallahi bir şeyler olmuş. İsmail söylüyor vallahi bir şey olmuş burada.
Sehpa yok bende.
<laughs> Adam bunu söylettin gari.